Mezenkimal kök hücre, hücreler arası bağ dokusundan elde edilen erişkin tipte bir kök hücredir. İyileşme süreci yavaşlayan hastalarda sinir ve kas dokusuna destek sağlayarak bu süreci hızlandırmada umut verici bir yöntemdir. Mezenkimal kök hücre hastanın kendi kemik iliğinden ya da yağ dokusundan elde edilebileceği gibi göbek kordonu kaynaklı mezenkimal kök hücre ya da egzozom dediğimiz büyüme faktörlerini içeren protein kesecikleri şeklinde üretilebilir. Biz bu elde ettiğimiz mezenkimal kök hücreyi hasarlı bölgeye uygulayarak işlemi gerçekleştiriyoruz. Amaç dokuların kendini onarmasını sağlayarak hem süreci hızlandırmak hem de fonksiyon kayıplarını desteklemektir. Özellikle inme, MS, Parkinson gibi nörolojik hastalıklar, serebral palside yüz güldürücü sonuçlar elde etmekteyiz. Klasik tedavilerle istenen ilerlemeyi sağlamayan hastalarda ikinci bir şans olarak mezenkimal kök hücre oldukça etkilidir. Bu tedavi doğru hasta seçimi, doğru tedavi, doğru zamanlama ve bilimsel bir takip gerektirir. Robofizyo'da biz bu süreci titizlikle uyguluyoruz. Hastalarımıza güvenli ve etkili bir tedavi sunmayı amaçlıyoruz.